Arkadaşlar selam. Yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuz da aslında planlanan bir video değildi. Ama e, olaylar öyle gelişti. Bugünkü videomuz başlıktan da anlaşılacağı üzere e, Game of Thrones'un yeni mobil oyunu olan Kingsguard tepkisi olacak. E, şimdi ekranda Kingsguard oyunundan e, görüntüleri görmektesiniz. E, videoyu izlemeyeceğim telif hakkından dolayı. Direkt hani e, kendim görüntüleri ve kısa videoları koyacağım. E, şimdi beklediğim bir oyun değildi bu benim. Şöyle ben e, birkaç ay önce bir haber gördüm. E, büyük çaplı bir e, Game of Thrones M M O R P G oyunu çıkacak diye. E, ben o oyunu bekliyordum fakat e, bu oyun geldi. E, o oyun bu oyun olmaya da bilir bu arada. O M M O R P G oyunu ayrı olarak da geliştiriliyor olabilir. Tam olarak bir fikrim yok. E, bu oyun bana bir tık sürpriz geldi. Yani şöyle hani sürpriz geldi dediğim oyundan, oyunun çıkacak olmasından memnun değilim ben açıkçası. Niye değilim onu da söyleyeyim. Ee, yani şu an ben belki de yani bana göre en azından e, Yüzüklerin Efendisi evreninden, yani Orta Dünya'dan sonraki ben en başarılı ve e, en iyi evren olan A Song of Ice and Fire evreninin e, yani sadece üç tane e, yani büyük çaplı demeyeyim de e, normal bir, bir bilgisayar oyunu var. E, strateji oyunu var. Bir R P G oyunu var iki bin on üçte çıkan, ona da değineceğim birazdan. Bir de bildiğiniz gibi meşhur e, Telltale'in iki bin on dörtte çıkartmış olduğu Game of Thrones oyunu var. E, ondan sonra adam akıllı bir Game of Thrones oyunu çıkmadı bilgisayarlar için. Yani şöyle bu puzzle oyunları, işte board game falan vesaire çıktı ama onları ben saymıyorum. E, çünkü yani mobile de çıktı o oyunlar. E, yani hani Game of Thrones gibi bir evrene e, sadece full mobil oyun yapmaları ve oyunların da aşırı dandik olmalarını benim gerçekten çok zoruma gidiyor. Yani yıllardan beri e, Game of Thrones'u özellikle oyun konusunda bayağı bir harcadıklarını düşünüyorum. Yani sadece oyunla değil, figür, e, aksiyon figürü anlamında da bayağı bir harcadılar Game of Thrones'u. E, yani figür toplayan arkadaşlar falan beni dinleyen varsa illaki biliyordur. E, Game of Thrones'la alakalı hani bu üçüncü parti e, pahalı olan markalar hariç e, bir McFarlane'in bir de e, Funko'nun e, figür serileri var. Onlar da ben bana göre aşı, e, çok da fazla başarılı değil. Yani McFarlane'in figürleri başarılı ama sadece diziyle alakalı dört tane figür çıkarttılar. E, bir de ejderha çıkarttılar. Ejderhaların boyutları da bayağı ufak yani.
E, neyse yani dediğim gibi oyunla alakalı e, Game of Thrones'a bence büyük bir haksızlık yapıldı ve harcadılar. Hani bunun sebebi e, George R. R. Martin mi yoksa hani kime oyun hakkı verdiyse, şu an sanırım Warner Bros'ta. E, kime oyun hakkı verdiyse hata onda mı tam olarak ben de bilmiyorum. Hani e, George, George R. R. Martin dediğimiz kişi Elden Ring gibi bir oyunla e, senaryoluğunu yapmış birisi yani. Hani Game of Thrones kendi <laughs> evreniyle alakalı her türlü sağlam bir hikayede çıkartırdı. Ve aynı şekilde sağlam bir e, bir firmaya da verip yaptırır diye düşünüyorum. O biraz da tabii George R. R. Martin'in tembelliğinden kaynaklanıyor bence. Yani mobil oyun görmekten gerçekten ben çok fazla sıkıldım. Hani e, benim gibi fanlar da sıkılmıştır diye düşünüyorum. E, bu oyun biraz daha farklı duruyor ama hani zaten şu anda görüntüleri vesaire görmektesiniz. E, yani bu böyle bir atmosfere ve grafiklere e, hani biraz daha geliştirip e, hani A A A seviyesinde olmasa da bir normal bir oyun seviyesinde bilgisayara çıkartmak zor muydu? Yani Warner Bros gibi bir yap- firmaya hani zor mu geldi de mobile çıkartıyorlar? Ben bunu soruyorum kendi kendime. Ee, yani geçen sene baktığımızda Hogwarts Legacy gibi bir oyunu çıkarttılar. Her ne kadar senaryo ve hikayeleri hani herkese göre hitap etmeyebilir. Hani e, bana göre de yetersiz bir hikayesi vardı, senaryosu vardı ama atmosferi olsun, oynanışı vesaire olsun e, gayet de hani Harry Potter dünyasında olduğunu hissettiriyordu. Yani Hogwarts'ta olduğunu hissettiriyordu. Yani böyle bir firma e, Game of Thrones ev- gibi bir evrenin oyununu her türlü rahat bir şekilde yapardı diye düşünüyorum ben. Yani görüntülerini gerçekten beğendim bu arada. Hani kötülemiyorum. Ee, daha tam oyun içi e, bir fragman değil yani çok kısa bir şey. Ama ona rağmen hani atmosferi vesaire güzel duruyor. Ee, Jon Snow'u görüyoruz zaten fragmanda. Ee, ana karakterimiz o olacak gibi duruyor. Ee, onun dışında bildiğimiz şey e, farklı kuzey haneleriyle birleşip e, White Walker'lara karşı savaşıldı, savaşılan bir e, alternatif hikaye olacak diye biliyorum. E, dizi evrenine geçecek zaten, o belli. Ama hani alternatif hikaye mi yoksa e, dizi evrenine geçip de belli bir e, tarih arasında mı olacak onu tam kestiremiyorum. Sadece oyunla alakalı bildiğimiz şey e, iki bin yirmi beşte çıkacağı zaten. E, kendileri fragmanında da gösteriyorlar. Onun dışında oyunla alakalı bir bilgimiz yok. Ama yani dediğim gibi e, yani böyle bir oyun e, mobile bence çıkmamalıydı. Adam akıllı bir bilgisayar oyunu artık yapılmalıydı diye düşünüyorum. Yani hani şöyle baktığımız zaman e, geçmiş tarihte bir strateji oyunu çıktı. E, Nymeria'nın e, Dorne'a gelişinden itibaren başlıyordu yanlış hatırlamıyorsam. E, o, o da mesela e, diziden önce çıkan bir oyundu. Yani o yüzden e, fazla popüler olamadı. E, ama yani yine de potansiyeli olan bir oyundu. Hani e, The, The Middle of e, Earth serisine yakın bir strateji oyunu yapılabilirdi bence bu zamana kadar. E, gayet de güzel olurdu yani yapılsaydı. Veya bu o çıkan e, oyunun ikincisi adı altında çok çok daha iyisi yapılabilirdi diye düşünüyorum. E, veya bu iki bin on üçte çıkan e, George R. R. Martin'in de kendi e, senaryosunu yazdığı ve aynı şekilde dizi oyuncularının e, seslendirmenliğini yaptığı oyun e, yani kaliteli duruyordu. Bu da yine kuzeyde geçiyordu ama e, oynanışı olarak yetersizdi ve o da fazla popüler olamadı maalesef. Hani onun çok çok daha iyi bir versiyonu çıkartılabilir miydi? Bence çok rahat çıkartılırdı ilerleyen yıllarda. Ee, ya Telltale'i geçtim. Telltale'in zaten kendine has bir e, tarzı var biliyorsunuz. Oyun güzeldi bu arada Telltale'in oyunu ama yani yine de insan bir normal bir A A A Game of Thrones oyunu görmek istiyordu bu zamana kadar ama yani dediğim gibi maalesef ki e, çıkmadı. Onun yerine e, dandik strateji oyunu, mobil için strateji oyunları, e, soru cevap oyunu sanırım, puzzle oyunu o tarz şeyler yaptılar ama yani dediğim gibi aşırı e, gereksiz. Aşırı e, fazla da bütçe harcadıklarını düşünmüyorum yani bu dandik oyunlara. Gene de ama harcamışlardır bir miktar bütçe. Hani onlara harcayacaklarını büyük bir oyuna e, full bütçe harcasalar çok daha iyi olabilirdi bu zamana kadar. Yani bilmiyorum bu çıkacak oyun hani nasıl olacak, ne edecek, hani ön yargılı yaklaşmak istemiyorum hani sırf mobil oyun diye. E, ama yani bir bir miktar bütçe harcadıkları belli yani bu oyuna. Hani sırf mobil oyun için de e, o harcadıkları bütçe bilmiyorum bana ne kadar doğru geliyor yani bilmiyorum. E, bu arada yani şöyle bir haber gördüm, kesin mi değil mi bilmiyorum. E, Warner Bros'un daha fazla e, Game of Thrones oyunu çıkartmak istediği e, konuşuluyor. Yani bu oyunların hepsi mi mobil olacak yoksa ne yapacaklar, ne edecekler? Onu ilerleyen zamanlarda e, göreceğiz. E, bir de bu e, birkaç ay önce çıkan M M O R P G büyük çaplı, sözde büyük çaplı olan e, M M O R P G oyununu hani e, geliştirilecek mi, ne olacak onun hakkında da Bir bilgi sahibi olduğum zaman onun da videosunu yine çekerim. Benden bugünlük bu kadar olsun. Oyunla alakalı gelişmeler geldiği zaman yine e, video çekmeye devam ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.